Günahlardan çekinmeyen kardeşimin bir oğlu vardı. Şiddetli bir hastalığa tutuldu. Yine de geçmiş olsuna gitmedim. Ama bir gün öleceği aklıma gelince ne de olsa kardeşimin oğludur diyerek yanına gittim. İkimizin baş başa kaldığı bir anda çok garip bir şey oldu. Odaya iki melek geldi. Biri ötekine diyordu ki, bu adama iyi bak. İyilikten yana hayır alametleri görebiliyor musun? Diğer melek ecel yatağındaki kardeşimin oğluna yaklaştı. Kafasını, karnını, daha sonra da ayaklarını kokladı ve geri döndü. Şöyle dedi. Başını kokladım, Kur'an'dan bir şey göremedim. Karnını kokladım, bir gün bile oruç tuttuğunu görmedim. Ayaklarına baktım, ne gece ne de gündüz ayağa kalkıp namaz kıldığını görmedim. Sonra öbür melek geldi. Başını, karnını, daha sonra ellerini ve ayaklarını kokladı. Sonra doğrulup bir şaşkınlık geçirdi. Şöyle diyordu. Nasıl olur? Çok acayip bir şey. Bu kulun hiçbir iyi insan olma özelliği yok. Ama yine de mis kokuları geliyor. Hemen öteki melek tekrar geldi. Kardeşimin oğlunun ağzını açtı, dilini çıkardı ve sıkmaya başladı. Birden dilin üzerinden bir nur yükseldi. Muhammed! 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 Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. O meleğin şöyle dediğini duydum. Bu kulun hayatı boyunca sadece bir kere Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah dediğini işitmiştim. İşte bu mis kokusu oradan geliyor. Üstelik bunu kalbinden geçirmişti diyordu. İşte o anda kapıda bir başkası belirdi. Çekilin, siz dönün. Sizin bu adama müdahale yetkiniz yoktur diyordu. Sonra da ruhunu kabzetti. Anladım ki son gelen melek Azrail aleyhisselamdı. Şimdi anladın mı mezarcı? Bu dünyada kimin kötü, kimin iyi olacağı hiç belli olmaz. O yüzden kötü de olsa bütün insanları sev. Hiç kimseye kin besleme. Görülüyor ki Allah diyen korktuğuna uğramıyor.
Şey.